Organik Modern. Son zamanlarda ev turu videolarında gördüğün o huzurlu, sıcak ve modern hissi veren dekorasyon tarzının ta kendisi. Bu stil aslında modern çizgilerin sadeliğini doğadan gelen yumuşak dokularla bir araya getiriyor. Yani hem derli toplu hem de inanılmaz sıcak bir ruh taşıyor. Peki bu tarz nasıl oluşturuluyor? Önce renklerle başlayalım. Gri gibi soğuk tonlar yerine bej, kum rengi, keten beyazı ve açık ahşap tonları kullanılıyor. Bu renkler hem güneş ışığını daha iyi yansıtıyor hem de mekana daha doğal bir atmosfer katıyor. Kumaşlarda keten, pamuk, rattan ve bambu gibi doğal dokular tercih ediliyor. Bu malzemeler eve hem doğallık hem de sakinlik hissi veriyor. Mobilyalarda ise amaç keskin hatlardan kaçmak. Daha yuvarlak, daha kavisli, daha akıcı formlar kullanıldığında hem modernlik korunuyor hem de sert görüntü tamamen ortadan kalkıyor. Aydınlatma tarafında da yumuşak ve dağınık bir ışık kullanılıyor. Sarımsı, sıcak bir led ışık mekanı anında organik modern dokusuna taşır. Ve en kritik nokta şu. Bu tarzda amaç evi doldurmak değil, evi nefes alan bir alana dönüştürmek. Daha az eşya, daha büyük bir denge yaratıyor. Gereksiz objeleri kaldırdığında hem ferahlık artıyor hem de mobilyaların çizgileri daha belirgin hale geliyor. Aslında organik modernin olayı çok basit. Modern görünmek isteyen ama aynı zamanda sıcaklık arayan herkesin evine müthiş uyuyor. Hatta belki de senin evinde zaten bu tarzdan parçalar var ama adının organik modern olduğunu yeni öğreniyorsun. Eğer sen de evinde hem modern hem huzurlu bir ambiyans yaratmak istiyorsan organik modern tam olarak aradığın stil olabilir. Daha fazla mimari ipucu için takip etmeyi unutma.